ergoterapi mesleğini tanıtmak istiyorum. Öncelikle kendimi tanıtarak söze başlamak isterim. Ben 37 senemi Hacettepe Üniversitesi'nde geçirdikten sonra son 3 yıldır Lokman Hekim Üniversitesi'nde görev yapmaktayım ve profesör olarak görev yapmaktayım ve ergoterapi bölüm başkanlığı görevini sürdürüyorum. Biliyorsunuz siz şu aralar, biliyorum ki siz şu aralar çok yoğun bir şekilde kendi kariyeriniz için planlamalar yapıyorsunuz. Ben de sizleri ergoterapi mesleğine davet ediyorum. Sağlık alanının çok önemli bir mesleği ergoterapi mesleği ve Türkiye'de henüz emeklemekte olan ve önü çok açık bir meslek olduğunu size söylemek isterim. Tabii ki ergoterapi mesleğini önce ne demek olduğunu anlatmak gerekir. Aslında ergoterapi mesleği birey için anlamı olan, amacı olan, hayata dair, yaşama, günlük hayata dair, yaşama ait aktivitelerle kişinin sağlığını, yaşam kalitesini ve refahını geliştirmek için yaklaşımlarda bulunan bir sağlık mesleğidir. Ve sağlık mesleğinin en önemli ekip elemanlarından biridir. Bu yönüyle bakıldığında bireye hizmet eder ama toplumların sağlıklarını da sürdürmek için ergoterapi mesleğine ihtiyaç bulunmaktadır. Peki ergoterapistlerden biz anlamlı ifade ederken ne anlıyoruz? Ergoterapistlerden ne beklemeliyiz? Aslında hepimizin toplum içerisinde bazı rolleri var, sosyal rollerimiz var. İşte anneyiz, öğrenciyiz, öğretmeniz, mühendisiz, bir iş hayatımız var, bir öğrencilik dönemimiz var. Burada üstlendiğimiz sorumluluklarımız var ve yapmamız gereken aktivite ve işler var, tutumlar var. İşte bütün bunları bazen zaman zaman yeterince yapamayabiliriz ya da yapmakta sıkıntı çekeceğimiz bazı sağlık sorunlarına neden olan durumlarla karşılaşabiliriz. İşte o zaman bir takım örselenmelerle karşılaşırız ve bunların tedavisiyle birlikte yeniden toplum hayatına dönebilmek, yeniden iş hayatımıza dönebilmek, yeniden üstlenmiş olduğumuz sosyal rolleri yerine getirebilmek için ergoterapistlere ihtiyacımız var. Hayata yeniden katılabilmek için. Bu son derece önemli meslek alanında. Başlangıçta aslında çeşitli düzeyde örselenen bireyler, yani bazen bir engellilik söz konusu olabilir, bazen bir şekilde toplumdan dışlanmış özel gereksinimi olan, örneğin bağımlılar veyahut da zihinsel engeller veya otistik spektrum bozuklukları gibi zaman zaman yaşamlarında sıkıntılar çeken, bazen bu sıkıntıların çok uzun sürdüğü gruplar vardır. İşte bu grupların hayatta daha başarılı olmaları, daha bağımsız olabilmeleri için gerekli yaklaşımları ergoterapistler yaparlar.
Ergoterapi mesleği bir sağlık mesleği olup aslında Lokman Hekim Üniversitesi'nde bu sağlık mesleğini sürdürürken ekip çalışmasını da öğrenir bizim öğrencilerimiz. Neden? Çünkü biz Lokman Hekim Üniversitesi olarak bir sağlık temalı üniversiteyiz. Yani burada hekimler var, diş hekimleri var, fizyoterapistler var, ergoterapistler var, beslenme diyetetik uzmanları var, ebeler, hemşireler, diş hekimleri, eczacılar, bütün sağlık profesyonelleriyle bir arada bir eğitim görüyorsunuz. Hep birlikte kol kola. Aslında şimdiden ekip halinde çalışmasını öğrenme fırsatı sunmuş oluyoruz. Peki neler öğreniyoruz? İlk yıllarda tabii ki temel tıbbi bilgilere ihtiyacımız oluyor. Öncelikle onları öğreniyor ergoterapi öğrencileri ve bunun yanı sıra seçmeli derslerle birlikte aynı zamanda başlayarak kendilerini geliştirecek seçmeli derslerde alabilme zenginliğine sahip bir üniversiteye gelmiş oluyorlar. Daha sonraki yıllarda yavaş yavaş meslek alanlarına girilmiş oluyor. Özellikle psikososyal bozukluklar, fiziksel engeller, nörolojik hastalıklar, ruh sağlığı problemleri gibi, öğrenme güçlükleri gibi çok geniş spektrumdaki bireylerin ihtiyaçlarına göre ve bunların ihtiyaçlarını değerlendirerek hangi yaklaşımlara planlamaları gerektiğini öğrenerek yavaş yavaş mesleki bilgilere doğru ulaşıyorlar. Daha sonra biz ikinci sınıfta staj olanağı tanıyoruz. Staj olanağında ilk ikinci sınıfta gözlem yapıyorlar. Ergoterapist nasıl çalışır gözlemi yapıyorlar. Daha sonra da 3 ve 4'te artık daha çok sahanın içindeler ve bizzat hastayla karşılıklı iletişim halinde çalışmalarını sürdürüyorlar. Bizim bir önemli gücümüzü söylemeden geçemeyeceğim. Aslında Lokman Hekim Üniversitesi'nin en önemli avantajlarından bir tanesi çok sayıda hastanesinin olması. Ankara'da 3 hastane, bir rehabilitasyon merkezi, bir özel tıp merkezi olmak üzere çok sayıda sağlık kuruluşuna sahip. Aynı zamanda birçok sosyal projeye imza atmış bir üniversite olarak yine ergoterapistler için Özgürköy adını verdiğimiz bağımlılık merkezinde de çok önemli çalışma alanları bulabilecekler, staj fırsatları bulabilecekler. Dolayısıyla bu anlamda mesleğin pratiğe dökülmesi anlamında gerçekten güçlü olduğumuzu söylemeliyim. Bu bizim için, sağlık meslekleri için çok önemli bir konudur. Bunun altını çizmek isterim. Son sınıfta da tamamen sahada olarak görev yapacaksınız öğretim üyelerinin eşliğinde. Dolayısıyla böyle bir çalışma yapacağız. Daha sonra da Tabii ki diyebilirsiniz ki biz peki mezun olacağız da nerede çalışacağız? Aslında hastaneler, fabrikalar, belediyeler, özel eğitim ve rehabilitasyon merkezleri, özellikle buralarda imza yetkisi olan ve çok aranan profesyoneller olacaklar, profesyonellerdir ergoterapistler. Bu çok önemli bir konu. Birçok çalışma alanına sahipsiniz. Hatta 1917'den beri dünyada var olan ergoterapi mesleği aslında bağımsızlığın arttırılması ve toplumsal katılımın arttırılması konusunda çok önemli toplumsal politikalara imza atan bir meslek grubudur. Bu bakımdan çok önemli. Bizim mesleğimizde fizyoterapi, aynı zamanda ergoterapist ve fizyoterapistlerin çift dal eğitim yapma imkanları var Lokman Hekim Üniversitesi'nde. İsterseniz iki diploma sahibi olabilirsiniz. Tabii ki bu başarılı öğrenciler için özellikle önemli bir konu. Diğer yandan da üniversitemizin dış ilişkileri, uluslararası ilişkileri oldukça güçlüdür. Birçok anlaşmaya sahibiz, birçok dil fırsatları var, başka konular, başka işbirlikleri de söz konusu. Erasmus anlaşmalarımız var, staj hareketliliklerimiz var ve bunu üniversitenin yönetimi de büyük bir içtenlikle desteklemektedir ve bu konuda gerçekten önemli projelere imza atmış durumdayız. Bu arada başka ben bir soru da görüyorum. En çok karışan şey belki olabilir. Güzel bir soru geldi. Diyor ki Betül, fizyoterapist ve ergoterapistin farkı nedir diyor. Fizyoterapistler motor hareket, yani hareketin düzeltilmesi için daha çok klinikte çalışan ve işte ne bileyim kasın kuvvetlendirilmesi, eklemin açılması, ağrının giderilmesi, kişinin bağımsız yürümesi için çalışırken ergoterapistler klinikte bağımsız yürüyen bir kişinin evde de bağımsız yürümesini, giyinmesini, soyunmasını, günlük hayatını sürdürmesini, mesleki rehabilitasyonun yapılmasını, duyu bozukluklarının giderilmesini sağlayan, hayata katan meslek elemanlarıdır. Dolayısıyla biraz işin içinde sosyal ve sanatla ilgili kısımlar da bulunmaktadır. Bu bakımdan çok çok önemlidir. Fizyoterapistler biraz daha klinik odaklı çalışırlarken ergoterapistler biraz daha artık hayata katmak üzere o kişiyi yönlendirirler ve o şekilde onlarla birlikte çalışarak topluma kazandırmaya gayret ederler. Bu nedenle de çok önemlidir. Gerçekten bazen kliniklerde hastayı yürütürsünüz ama hasta taburcu olur, daha hastanenin kapısından çıkar, adımını atamaz. Çünkü gerçek hayattaki performans bambaşka bir şeydir. İşte ergoterapi orada bu bağımsızlığı sağlayabilmek için kişinin elini tutar ve onu hayata hazırlar. Son derece önemli bir meslek olarak Ve Türkiye'de ne yazık ki sayısı çok az henüz. Dolayısıyla bu bir yandan sizlere bir fırsat da tanıyor. İhtiyaç alanı çok, çalışma alanı çok geniş olduğu için. Diğer yandan da aslında belki bir bilinmezlik gibi, yani çok iyi bilmiyormuşsunuz gibi, bilinmiyor gibi görünüyor. Çünkü ülkemizde yeni olduğu için. Daha önceden bu işi biraz fizyoterapistler telafi etmeye çalışırlardı ama tabii bu bambaşka ve çok, çok geniş kapsamlı bir iş. Aslında mesleğin doğuşu da biraz da ruh hastalıkları esnasında ortaya çıkmıştır. Mental problemler esnasında ortaya çıkmıştır ve bu konuda çok etkili çalışmalar yapıyorlar ergoterapistler ve dünyada da bu konunun liderliğini sürdürüyorlar. Bir soru daha görüyorum. Hocam bölüm yeni olduğu için devlette atanmama durumu nedir acaba? Bunu hemen şunu söyleyeyim size. Tabii ki son yıllarda özellikle her şeyde bir özelleşmeye doğru gidiş var. Devletteki atanma durumu bütün meslekler için olduğu gibi ergoterapi için de devlet çok az kadro açıyor. Eskisi gibi değil. Çok çok az kadro açıyor ama bu az kadro açmasının sebebi ihtiyaç olmadığından değil, sanıyorum maliyet yüzünden. Bu açıkçası devletin politikasıyla ilişkili bir durum. Onu zaman zaman da tabii ki hem dernek de çok güzel çalışıyor aslında, Ergoterapi Derneği de. Zaman zaman atılımlar yapılıyor. Doğrusu bu biraz politikalarla ilişkili bir konu ama atanabilirsiniz. Yani şu anda belki diğer mesleklere göre daha fazla atanma olasılığınız var. Çünkü açık çok fazla. Başka soru var mı acaba? Herhalde başka soru yok gibi. Her zaman bize ulaşabilirsiniz. Ha, yurt dışı imkanları, teşekkür ederim bu soru için. Bizim burada tabii ki Erasmus aracılığıyla staj hareketliliğine gönderiyoruz. Çeşitli anlaşmalar yapıyoruz. Öğrenim hareketliliği de söz konusu. Yurt dışı imkanları bu şekilde şu anda. Bir süredir biliyorsunuz pandemi nedeniyle bir yavaşlama olmuştu bütün üniversitelerde ama biz bu sene çok fazla sayıda öğrenciyi yurt dışına gönderebildik. Kendi Erasmus projelerimiz sayesinde. Ayrıca da bir sürü yeni projemiz de var. Bu projeler aracılığıyla sizin de isteğiniz ve gönüllülüğünüz var ise elbette her zaman başvurma şansınız var. Başka soru var mı acaba sevgili öğrenciler? Sevgili adaylar, yolunuz çok açık olsun. İnşallah gönlünüzdeki olsun. Ama ergoterapiye bekleriz, sevgiyle kucaklarız. Çok güzel çalışmalar, üretici çalışmalar yapmak üzere sizleri aramızda görmek için sabırsızlanıyoruz. Herkese sevgilerimi iletiyorum. Hoşça kalın.